Başka bir kombinin var mı peki?
Ben şimdi kabine gidiyorum. Seni öpüyorum.
Biz de hemen Zeynep'in yeni kombinine bakalım o halde.
Dış ses.
Bu ne hal böyle Zeynep?
Ben bugün ne oldum bil bakalım.
Hürrem Sultan mı oldun yoksa?
Yargı dağıtmaya geldim dış ses.
Kolyeyi alırsan mutlaka kafanda bir kavuk da olmalı.
Değil mi dış ses? Bak bence de kolyeyi takarsam artık orada sultanlığımı ilan etmiş olacağım zaten.
Kolyeyi almak için iyi bir kombin yapman lazım. Kombininden bahsedelim mi?
Evet, bu da yine Bergen'in çok sık kullandığı kostümlerine benzer bir elbise. Kolları aynı şekilde kalkık. Vücuttan oturuyor, aşağıdan da açılıyor.
Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış?
bin T L dış ses.
Bu arada dün backstage'de bir tartışma yaşandı. Konuyu biraz açar mısın bize?
Aleyna'nın olduğu taraf sürekli çöp içinde. Sürekli yerlerde su şişeleri, su şişelerinin içinde bir şeyler. Yani sürekli önü dağınık ve her akşam yaptığı olay şu. Podyumdan inip giyindikten sonra hemen üstünü giyiniyor. Kendi sabahlığı dahil her şeyi yerde bırakıp çıkıyor. Ya bu kadar mı dağınıksın gerçekten?
Zeynep'ciğim, benim dağınıklığıma söz edeceğine sen önce git arkadaşının dağınıklığına bak. Nihan'ın olduğu taraf asıl çöp içindeydi. Ben zaten gayet toplu olduğumu düşünüyorum.
Yani seninle bu dağınıklığın içerisinde aynı havayı solumak istemiyorum kesinlikle.
Kabine gitmeden önce bize bir şarkı söylemek ister misin?
Kavuğumu çıkartayım, gitarımı alayım dış ses. <coughs> Yalnız gitar tutmayı da hiç bilmiyor olmam dışında hiçbir problem yok. Gitar çalıp Konyalı mı söyleyeceğim? Çok alakasız bir şey olsun istedim. Yürü Hülya yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçtiği buradan kolyelinin biri.
Bu performansla kolyeyi kesin kaybedersin, benden söylemesi. Bu arada Nimet de sonunda kombin seçmeye başlamış.
Hemen aramaya başladım dış ses. Bunun üzerine taşlar dikilebilir ama tabii daha uygun bir şey arıyorum hala.
Gözüne çarpan bir şey çıkmadı mı hala?
Şöyle bir elbise var dış ses. Tam o zamanların elbisesi. Hem siyah hem de dantelli ama benim istediğim tam burada taşların olması. Biraz daha bakıp ondan sonra karar vereceğim dış ses.
Abi Bülent'ciğim.
Ya bir saniye ya.
Bir dakika Bülent'ciğim, ben ayırtmıştım.
Aşkım.
Canım arkadaşım benim.
Abi bunları bana söyler misin? ne kadar?
Ben de ayırttım. Ne kadar acaba benim?
Normalde lira.
Bir dakika canım. Evet.
Size özel indirim yaptık. Yani kişi başı altı yüz lira.
İkimiz geldik.
altı yüz
beş yüz olur mu? Arkadaşımı da aldım geldim.
beş yüz.
Arkadaş indirimi olmaz mı?
beş yüz elli.
Kardeş indirimi olmaz mı? Ya olmuyormuş hadi. Vakit yok, sus. Buyurun. Ben aldım her şeyimi. Paramı da ödedim, fişimi de aldım. Hadi gidelim, ayakkabı bakacağız. Hadi.
Hadi ben de gidiyorum. Bay bay.
Hadi koşun kızlar. Zamanınız azalıyor.
Koş koş koş. Şuradan ayakkabı takı.
Tramvayı da kaçırdınız.
Bir dakika bekle.
Tina son anda tramvaya atlarken Hülya elinde poşetiyle kala kalıyor.
Ay
İçim kıpır kıpır gerçekten. Bayıldım. Çok güzel gerçekten. Ya böyle şeyleri bile farklı. Bambaşka ya, bambaşka.
Konseptine uygun bir şeyler görebildin mi?
Birkaç kombin deneyeceğim. Buluşalım mı?
Sen kabine giderken biz de Müzeyyen Senar'ı canlandıran Nimet'in kostümünü inceleyelim. Bu kombin konseptine uygun mu Nimet?
Saçımı da düşün, makyajımı da düşün, tacımı en güzel düşün, elbisemle bütünleştir.
Bugünün konseptinde Müzeyyen Senar'ı seçmenin özel bir nedeni var mı?
En büyük etken babamı hatırlatması. Babam akşamları Müzeyyen Senar'ın şarkılarını bize açardı. Benim de kulağımda böyle bir nameler uçuşurdu. Gerçekten çok güzel sesi vardı. Hüzünlü şarkıları vardı ama her zaman eğlenmesini de bilen bir kadındı. Tam da ben şu an ona göre giyindim.
Başka bir kombinin var mı peki?
Dış ses, ben şimdi öteki kombinimi denemeye gidiyorum. Ben deneyip geleyim, sen burada beni bekle.
Sen kabine giderken biz de Tina'nın yanında alıyoruz soluğu. Konseptine uygun bir şeyler görebildin mi?
Bülent Ersoy genelde büyük yüzükler takıyor. Buradan bakalım yüzük büyük ne var?
Nasıl bir küpe var peki aklında?
Küpe olarak e, onu da bir taş düşünüyorum sadece. Buradan bakalım. Tamam, ben küpemi de seçtim. Kasada görüşürüz.
Hadi kasada görüşelim o halde.
İndirim yapar mısınız?
iki yüz kırk T L, iki yüz yirmi T L olsun.
iki yüz on.
Tamam, iki yüz on beş olsun final.
Tamam.
Sen ödemeni yaparken biz de diğer yarışmacılarımızın ne durumda olduklarına bakalım. Mavi renk bir elbise mi arıyorsun Aleyna?
Dış ses evet. Emel Sayın'ın Mavi Boncuk filminde giydiği sahnede böyle mavi otrişli, mavi bir elbisesi var. Ben de bugün mavi elbise alacağım ona benzer. O yüzden mavilere bakıyorum.
Bu arada dün bahsedilen dağınık oda mevzusunu açalım mı? Zeynep odayı senin dağınık bıraktığını iddia ediyor.
Yani hepsi çok düzenli. He, ben dağıttım. İyi tamam, ben dağıttım Zeynep. Seninle irtibata geçmek istemiyorum şu anda.
Sence kimden kaynaklı peki bu durum?
Ben şunu iddia etmiyorum. Ben çok düzenliyim, ben en titizim, bilmem ne falan, bunu iddia etmiyorum zaten. Elbette dağınıklığım oluyordur. Ama dün de bunu konuştuk kendi aramızda. Bundan sonra hepimiz daha dikkatli olacağız.
Belli bir isim veremiyor musun yani?
O ortak bir alan var. Ee, Nihan'ın tarafı olduğu için Nihan tarafı dağılmış oluyor bu sebeple.
Pardon da o çiçekler, böcekler, o şişeler kimin de Aleyna?
Gözüne çarpan bir model yok mu?
Ben hatta şöyle biraz birkaç ileriye doğru bakacağım. En son kabinden sonra buluşalım dış ses. Bay bay.
Banu, dün yaşanan oda dağınıklığıyla ilgili senin düşüncen nedir? Odayı dağınık bırakan kim sence?
Aleyna dağıtıyor tabii ki de dış ses ve bunu herkese biliyor. Odada şu an Aleyna'nın çiçekleri ortada duruyor.
Banu'nun ne düşündüğü zaten umurumda değil. İstediği gibi istediği şekilde düşünebilir benim hakkımda. Banu'cum öpüyorum seni aşkım.
Geçen de bardaktaki bir şeyini dökmüştü odada. Her şeyini ortada bırakıyor.
Aleyna'ya bir önerin var mı?
Aleyna'cığım sana birazcık daha temiz olmanı tavsiye ediyorum. Ve Hülya'cığım umarım sen de biraz daha eğlenceli olursun bugün. Çünkü eğlence bir gün ve bizi eğlendirebilirsin umarım. Çünkü sen saniyede öyle somurtarak çıkarsan olmaz.
Banu yine boş konuşmalarına, gereksiz saldırılarına devam ediyor.
Sen bujiteri ararken biz de Zeynep'in yanına gidelim o halde.
Tamam dış ses, görüşürüz. Hadi bay bay.
Merhabalar. Şimdi çok iyi bir pazarlığa hazırlıklı olun öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi elbisemizin fiyatı bin T L'ydi.
Siz bana ne kadar yapacaksınız? Bütçem çok kısıtlı.
altı yüz yapalım.
beş yüz yapalım.
beş yüz yapamayız.
Tamam, beş yüz elli yapalım.
Yok yok, altı yüz size fixledik zaten.
Siz nerelisiniz?
Ben Karslıyım.
Ben de Karslıyım. O zaman beş yüz ellide anlaştık.
Yok yok size Ama tam hemşeriyiz de bin liradan hemen beş yüze.
Ama biz hemşeriyiz. Tamam, şimdi bakın doya doya modaya altı yüz ama hemşeri indirimi de elli T L, beş yüz elli.
İyi, hadi tamam,
Tamam, anlaştık. Şöyle vereyim size. Çok teşekkür ediyorum ve arabesk ruhumla size hoşça kal diyorum.
Zeynep ne yapıp edip ekstra indirim alırken Hülya da aksesuar seçimine geçiyor.
Tek şunu istiyorum aslında ama hepsini almak zorunda kalacağım sanırım. İkisini de alsam evet kırk T L, şu iki tüyü birleştirip takarım. Bir de ne alacağım biliyor musun? Eldivenime aksesuar bakıyorum ya. Şimdi taşçı, incikçi, boncukçu bulamayacağım. Onun üstüne toka alabilirim. Tokayı böyle bir şekilde yapıştırabilirim. Öyle bir planım var şu anda kafamda.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz.
Hadi kararımı veriyorum, kasaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bir şey buldum, bakar mısın? Amor. Bundan nasıl bir tasarım yapacağım inanamazsın. O eldivenler var ya. Bak yemin ediyorum şu anda heyecanlandım. Ben bu işi biliyorum. Ha, ne kadar yapıyor acaba amorlar?
Tamam.
Bu arada amorlar toka. Ben onları eldivene aksesuar yapacağım.
Hepsi altmış T L yapar.
Evet.
elli T L düz olsun. Okay.
Tamam, okey.
otuz beş lira ver çık Hülya.
Tamam, abartma. Abartma. Taş mı yesin esnaf be? Ne biçim insansın sen?
Ya, Teşekkür ederim.
Hadi yürü, ayakkabı yok ortalıkta. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Ay müthiş ya gerçekten.
Ne yapıyorsun böyle Aleyna?
Şimdi bir ormandayım. Ağır ağır yürüyorum. Karşımda kolye parıl parıl parlıyor. Uykum geliyor.
Son bir bakmışsın kolyeyi Zeynep almış.
Dış ses? Ne Zeynep'i? Kabus gördüm galiba.
Elbisen de geldi bu arada.
Ay geldi. İstediğim buydu işte. Buldum. Dış ses arasam bu kadar olur. Gerçekten Emel Sayın'ın o kostümüne çok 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 benziyor. Zaten oturuş bir tane daha al, alabilirim, belli olmaz.
Hadi koşup dene o zaman.
Gidiyorum, bay bay.
Sen ne durumdasın Tina?
Takıcıya gidiyoruz çünkü çok param kalmadı. Bilmiyordum bu kadar ayakkabılar pahalı olduğunu. İade edip para alacağım. Tekrar ayakkabıya gideceğim.
Hemen bujiteriye gidelim o halde.
Abi benim e, param az geldi. Bir tane e, yüzük iade edebilir miyim bunu?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ ol. O zaman paramızı alıp ve gidiyoruz. <laughs> Teşekkürler.
Bir saatlik alışveriş süresi olan Banu da bir bujiteride alıyor soluğu.
İnci istiyorum ben. Kolye böyle daha böyle ince ince sıralı bir kolye var mı? Bunların fiyatları ne acaba?
beş yüz yetmiş lira.
beş yüz yetmiş lira, bunları verirsem otuz liram kalır.
Bir dakika içinde kasada buluşmamız lazım Banu.
Evet, çok hızlıca bunları alıp çıkmam lazım.
beş yüz yetmiş T L.
O zaman size şöyle veriyorum ve çok hızlı olmamız lazım.
Tamam.
Çünkü benim bir saatlik bir alışveriş sürem var.
Alışveriş süresinden bahsetmişken tam şu anda süren bitti Banu.
Alışveriş sürem bitti ve şimdi nereye gidiyoruz? Biz Banu'yla biraz kafamızı dağıtmaya, Taksim Meydanı'nda gezmeye gidiyoruz. Hadi görüşürüz dış ses.
Görüşürüz Banu.